Seleme, bugün bir animi anlatacağım. Çünkü herkese anlatıyor. Ne bu aniyi dördüncü sinifta yasamıştım. Daha doğrusu kınkla yasama istik. Şimdi biz kınkla okul cikisi bizi Kınkmin dedesi alıyordu ve bazen fırın veya market felene uğruyorduk. Sonra okul cikisi Kınkmin dedesi markete uğrayacağım, siz bekleyin dedi, biz de heyere dedik ve dedesinin arkasından Kınkla beraber gittik. Ama dedesi bizim heyere dediğimizi duymamış, hemen alip marketten gitmiş, biz beklemelin. Ama biz üsüt zekalı olduğumuz için çikolata reyonlarında yarım saat baktık, oynadık. Sonra kenikeme dedi ki dedem kasada mı? Sordu, ben de kasadaki bir tane dedeyi Kınkmin dedesi sanıp bak orada dedim. Sonra biz yine orada yine reyonlarda dolasıp yarım saat dolastık. Sonra kasaya geldiğimizde dedesi yoktu, biz fırına gitmiştir dedik ve marketten çıktık. Sonra dedesini bulamayıp kırtasiyeye girdik. Sonra Kınk'la beraber kırtasiyeye girdik, orada kasada bir abi vardı işte. Hoş geldiniz felene dedi, biz Kınk'la kırtasiyedeki kalemleri, kitapları hırpalıyoruz. Sonra işte raflarda biz Kınk'la geziyoruz. Kalmeleri elliyoruz, bakıyoruz sonra. Adam bize dedi ki kızlar, Ali 1'den Ali 10 kadar sayabilirseniz eğer söze kırtasiyeden bir sayı hediye edeceğim dedi, biz Kınk'la saymaya çalışıyoruz ama surattan surata giriyoruz Kınk'la beraber. Adam gülmekten yerin dibine girdi, bize belli etmemek için domatese dondu, biz de mal mal yapmaya çalışıyoruz Kınk'la, tam yapacağız olmuyor. Biz Kınk'la krize girdik ama belli etmiyoruz ama mal mal birbirimize gülüyoruz. Sonra yapamadık, tam gidecektik. Baktık Kınk'ın annesi ve dedesi bize el sallıyorlar ama korkudan biz ne yapacağımızı bilmiyoruz sonra. Benim babam felene bize kızdı, biz azar işitip gittik. Bu kadardı bebe.